Evet, bölünebilme kurallarına devam ediyoruz arkadaşlar. 7 ile bölünme kuralı şu şekilde. 2, 3, 1 kuralı uygulayacağız. Örneğin elimizde şöyle bir sayı bulunsun. Bu sayıyı sağdan sola doğru üçerli gruplara ayıracağız. Her basamağa karşılık şuradaki sayılar karşılık gelecek. Şu şekilde. 2, 3, 1. Şurası da 2, 3, 1. Ve ilk gruba artı, diğer gruba eksi diyeceğiz. Bu sağdan sola doğru artı eksi şeklinde devam edecek. Bu şekilde gruplandırdıktan sonra her rakamı karşısındaki sayıyla çarpacağız. Yani F çarpı 1 F artı E çarpı 3 3E artı D çarpı 2 2D. Burası artı grubu. Bu artı gruptan diğer eksi grubu çıkartacağız. C çarpı 1 C, B çarpı 3 3B, 2 çarpı A 2A. Eğer bu fark 7'nin katı ise bu sayı da 7 ile bölünebilir. Eğer 7 ile bölünmüyorsa buradan çıkan değeri 7'ye bölerek bu sayının 7 ile bölümünden kalanı bulabiliriz. Şu örneğimizi yapalım bu kuralı kullanarak. Sağdan sola doğru üçerli gruplandırıyoruz. Eğer üçerli grup yoksa en soldaki grup kaç tane sayıdan oluşuyorsa o şekilde kabul edilir. Şimdi getireceğim. Bu 2, 3, 1'i yazıyorum. 2, 3, 1. Buraya da yazıyorum 2, 3, 1. Bu 2'ye karşılık bir rakam karşılık gelmediği için bunu iptal edebiliriz. Burası artı grup, burası eksi grup. 5 çarpı 2 10 artı 6 çarpı 3 18, 3 çarpı 1 3. Eksi 2 çarpı 1 2, 1 çarpı 3 3. Burayı topladığımızda 31, eksi 5, aradaki fark 26'dır. 26'yı 7'ye bölersek kalan nedir? 5'tir. Onun için bu sayının da 7 ile bölümünden kalan 5'tir. Bir sayının 8 ile bölünüp bölünmediğini, eğer bölünemiyorsa kalanın kaç olacağını şu yöntemle bulacağız. Örneğin sayımız A, B, C, D olsun. Bu sayının sonuç rakamının oluşturduğu şu C, D, E sayısına bakacağız. Eğer bu C, D, E sayısı 8 ile bölünürse sayı da 8 ile bölünür tamamı. Bölünmüyorsa kalanı bulmak için de C, D, E sayısını 8'e böleriz. Kalan neyse sayının da 8 ile bölümünden kalan aynı sayıdır.
Şimdi bu örneğimizi bu yöntemi uygulayarak bölünüp bölünmeyeceğini, bölünmüyorsa kalanın kaç olacağını bulalım. Bir sayının 3 basamaklı şöyle bir sayının 8 ile bölünüp bölünmediğini anlamak için sağdan sola doğru her bir basamağı şöyle numaralandırıyorum. 1, 2, 4. Sonra her rakamı bu numaralandırdığım 1, 2, 4 ile çarpacağım. Çıkan sayının 8 ile bölünüp bölünmediğini ya da kalanın kaç olduğunu test edeceğim. 8 çarpı 4 artı 6 çarpı 2 artı 9 çarpı 1. 32 artı 12 artı 9. Burayı topladığımızda toplam 53 yapar. 53 8'e bölünür mü? 8'in bir katı mı? Değil. Öyleyse bu sayı 8 ile bölünemez. Bölünemeyeceğine göre kalanın ne olduğunu bulalım. 6'ya bölersek, pardon 8'e böleceğiz. 8'e bölersek 6 çarpı 8 48. Kalan nedir? 5'tir. Öyleyse bu sayı bölünmez. O zaman bölünmediği için kalan da nedir? 5'tir. Herhangi bir sayının 9 ile bölünüp bölünmediğini, kalanın kaç olduğunu bulmak için sayının, bu sayı 2 basamak olur, 3, 4 her neyse bu sayının rakamlarını toplarız. Rakamların toplamı eğer 9'un katı ise 0, 9, 18 gibi sayı 9 ile bölünür. Eğer bu toplam 9'un katı değilse kalan neyse sayının da 9 ile bölümünden kalan odur. Şimdi örneğimizi yapalım. 10 basamaklı bu sayının 9 ile bölümünden kalan kaçtır deniyor. Yapılması gereken bu sayının rakamlarını toplayacağız. Sayı kaç basamaklıymış? 10 basamaklıymış. İki tane rakamının toplamı 5 artı 2 olur. 10 basamaklı olduğuna göre burada kaç tane basamak vardır? 8 tane basamak vardır. Rakamlar 6 olduğuna göre bu 6'ları toplayacağız. 6'ları toplamanın yolu da 8 tane 6'yı çarpmaktır. Topladığımızda burası 7, 48 ne olur? 55 olur. 55'i de 55 9'un bir katı değil. Zaten 9'a bölünemez. Kalanı soruluyor zaten bize. 9'a böldüğümüzde 6 tane vardır. 54 1 olduğu için bu sayının da 9 ile bölümünden kalan 1'dir.
Herhangi bir sayının 10 ile bölünebilmesi için birler basamağının 0 olduğu açık ve nettir. Kalan da birler basamağındaki rakam neyse sayının 10 ile bölümünden kalan da o rakam eşittir. Örneğin 1768'in 10 ile bölümünden kalan 8'dir. Şimdi şu örneğimizi yapalım. 4 basamaklı sayının 10 ile bölümünden kalan 4'müş. Öyleyse bu sayının birler basamağı olan B'nin yerine 4 gelecektir. Şimdi bu sayının 8 ile bölünebilmesi için A'nın alabileceği değerler ne diye soruluyor. Şimdi bu 4 basamaklı sayının 8 ile bölünebilmesi için son 3 rakamının son 3 basamağın oluşturduğu sayının da 8 ile bölünmesi lazım. Şimdi biz bu 8 ile bölünebilmenin testini şu şekilde yapmıştık. Sağdan sola doğru 1, 2, 4 şeklinde numaralandırmıştık. Ve bunları çarparak toplamı 8'in katı olup olmadığını kontrol ettik. Yalnız bunu her soruda uygulamak zorunda değiliz. Örneğin biz bu soruda şöyle bir yöntem uygularsak daha kolay çözebiliriz. Biz A64'ü A00 artı 64 şeklinde yazabiliriz. Buradaki A00 3 basamaklı bir sayı. Şimdi 64 zaten 8 ile bölünen bir sayı. Burada bir sorun yok. 8'in bir katı. Eğer A00 da 8'in katı olursa bu sayının tamamı da 8'in katı olacaktır. Burayı 8'in katı yapacak olan rakamlar 0, 2, 4, 6 ve 8'dir. Yani A00 0, 0 olduğunda bu sayı ne olacaktır? 3064 olacaktır. Dolayısıyla sayı da 3'e bölünecektir. Veya 2 olduğunda 200, 200 zaten 8'e bölünür. Kısaca 100'ün çift katları, 100'ün çift katları 8'in bir katıdır. Nedeni de şu 100'ü biz 4 çarpı 25 diye yazabiliriz. 2 çarpı 4 çarpanı 2 çarpı 4 8'i verdiği için 100'ün çift katları 8'in katı olduğu için buradaki A'nın alacağı rakam değerleri çift rakamlar olacaktır. Evet, az önceki söylediğimiz yöntemle yapalım bir de bu sorumuzu.
Şimdi 1, 2, 4 diye numaralandırdık. Sonra ilgili rakam basamakları karşısındaki sayıyla çarpıyorum. 4A artı 12, 6 çarpı 2 artı 4. Burası 8'in katı olacak. 4A artı 16, 8'in katı. Şu zaten 8'in katı olduğu için bunu dikkate almaya gerek yok. O zaman nereye odaklanacağız? 4A'nın 8'in katı olmasına odaklanacağız. Şimdi burası 8'in katı olabilmesi için A'nın alacağı değerler nelerdir? 8'in katı olan sayılar ne olur? 0, 8, 16 devam eder. Burada A'nın yerine gelecek olan rakamlar 0, 2, 4, 6 ve 8 olacaktır. En büyük rakam da 8 olduğu için burada kalıyoruz. Gelecek olan rakamlar da bu şekilde bulmuş olduk. Bir sayının 11 ile bölünüp bölünmediğini şu şekilde bir kontrol yaparak bulacağız. Yine şöyle bir sayı alalım. Bu sayının rakamlarını sağdan sola doğru, sağdan sola doğru artı eksi şeklinde işaretliyoruz. Artılar bir grup, B, D, F'leri bir grup. Eksileri de bir grup yapacağız. A, C, E. Bu grupların toplamı eğer 0 ya da 11'in katı olursa bu sayı da 11 ile bölünebilir diyeceğiz. Kalanı bulmak için de bu bulduğumuz sayıyı 11'e bölüp kalanı bulacağız. Şimdi bu sayı 11 ile bölünür mü? Bunu kontrol edelim. Kontrol için sayıyı sağdan sola doğru artı eksi artı şeklinde işaretliyoruz. Sonra artılar bir grup olacak. Artılar neler? 1, 6, 8, 6. Grubun birisi bu. Artı grubun toplamı 21. Eksi grubun toplamı ne? 5 artı 5 artı 7 artı 4 eksi 21. Bu ikisini toplarsak ne olur? 0 olur. Aslında bu da bir 11'in katıdır. Kaç katıdır 11'in? 0 katıdır. Bu sayı 11'in, bu toplam 11'in katı olduğu için bu sayı da 11 ile bölünebilir.
Buraya kadar belli başlı sayıların bölünebilme kurallarını anlatmış oldum. Şimdi de bunların dışında 6, 12, 15, 20, 35 gibi, 45 gibi sayıların bölünebilme kuralını nasıl belirleyeceğiz? Onu izah edeyim. Herhangi bir sayıyı aralarında asal olacak şekilde A ve B'ler aralarında asal olacak şekilde iki çarpana ayıracağız sayıyı. Sonra bu sayının hem A'ya hem de B'ye bölünebileceği mantığından bölünebilme kuralını bulacağız. Yani kuralı bulmak için yapacağımız şu özetle: sayının aralarında asal çarpanları bulunur. Aralarında asal. Örneğin 6'nın çarpanları aralarında asal olan sayılar 2 ve 3 olmak üzere 2 çarpı 3. Aralarında asal neydi onu bir hatırlayalım. Aralarında asal birden başka ortak bölen olmayan sayılar demek. Birden başka ortak böleni olmayan sayılar. Şimdi 2 ile 3'ün nedir? Birin dışında ortak böleni yoktur. 12. 6 çarpı 2 de 12'dir. 6 çarpı 2'yi almayacağız buraya. Niye? 6 ile 2 aralarında asal değil. O zaman 3 çarpı 4, 15'i 5 çarpı 3, 20'yi de 4 çarpı 5, 35'i de 7 çarpı 5. Şimdi buna göre 6'nın kuralı şu. Bir sayının 6 ile bölünebilmesi için hem 2 ile hem 3 ile bölünmesi lazım. Bir sayının 12 ile bölünebilmesi için hem 3 ile hem 4 ile, 15 ile bölünebilmesi için hem 5 ile hem 3 ile, bu şekilde her sayının bölünebilme kuralını bulabiliriz. Yani x gibi bir sayının 6 ile bölünebilmesi için hem 2 ile hem de 3 ile, 12 ile bölünebilmesi için hem 3 ile hem de 4 ile, 15 ile bölünebilmesi için hem 5 ile hem de 3 ile, 20 ile bölünebilmesi için hem 4 ile hem de 5 ile, 35 ile bölünebilmesi için de 7 ve 5 ile bölünmesi lazım. Diyelim ki 45'in kuralı. 45'i ne yapacağız? Asal çarpanlarına ayıracağız. Mesela 3 çarpı 15 olur mu? Olmaz. Niye? 3 ile 15 aralarında asal değil. O zaman 45'in çarpanlarından 45'i veren aralarında asal olan sayılar neyse onu yazacağız. O da 9 çarpı 5'tir. Hem 9 ile hem de 5 ile bölünmesi lazım.
Bu sayı 30 ile bölünebiliyormuş. Öncelikli olarak bu şekildeki bir sayının bölünebilme kuralını tespit etmek için aralarında asal olup çarpımları bu sayıyı veren, yani burada aralarında asal olup çarpımları 30 veren sayıları bulacağız. Onlar da nedir? 5 ile 6'dır. Şimdi 6 da aynı şekilde asal çarpanlarına ayrılabilen bir sayı. 2 çarpı 3. O zaman bu sayı hem 5 ile hem 2 ile hem de 3 ile bölünebilmesi lazım. Şuradan daha da kısaltırsak bunu şöyle de bir kurala varabiliriz. Bu sayı hem 10 ile hem de 3 ile bölünebilmesi lazım. 10 ile bölünebilmesi için birler basamağının 0 olması lazım. İki tane bilinmeyen A'yı B'yi ne yaptık şimdi? B'yi bularak 1'e indirmiş olduk. Şimdi burada bizim 10'la işimiz bitti. Sıra nerede? 3'ün kuralında. Şimdi burada şuna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. 10'la mı işe başlayacağız, 3'le mi? Şimdi 10, 10'un kuralı sadece birler basamağıyla ilgili. 3'ün ise bütün basamaklarla ilgili. Burada önce 3'ün kuralını uygulamaya çalıştığımızda karşımızda iki tane bilinmeyen var. Hem A hem de B. Olmaz. Onun için önce az basamağı ilgilendirenden başlayacağız. Şimdi bu 3'e sıra geldiğine göre 3'ün kuralı neydi? Sayının rakamlarının toplamı 3 ve 3'ün katı olmalıydı. Rakamları topladık. Burası 0'dı. A artı 11 3'ün katı olacak. Burada 11'den biz 3'ün katı olan 9'u çıkartırsak A artı 2K'nın 3'ün katı olup olmadığını inceleyeceğiz. 3'ün katı olabilmesi için ilk önce burada 3'ü bulacağız. 3 diyelim. A ne olur burada? 1. Bir sonrakini 3 ekle. 1'e 3 eklersek 4. 4'e 3 eklersek 7. Bu şekilde rakamları bulmuş olduk. Bize sorulan ne? Bu değerlerin toplamı. Bu değerleri de toplarsak D şıkkını bulmuş oluruz. Hangisi 15 ile bölünemez diye soruluyor. 15'in kuralı aralarında asal olacak şekilde 3 çarpı 5 şeklinde yazabiliriz. O zaman bu sayı hem 5'e hem de 3'e bölünmesi lazım. Hangisi bu şarta uymuyorsa doğru cevabımız o olacak. Şimdi burada öncelikli olarak 5'te 5'i kontrol edeceğiz. Çünkü 5 sadece birler basamağı ile ilgili kuralı, 5'in kuralı. 3'ün bütün basamaklarla ilgili. 5'i incelediğimizde burada bütün sayılar 5 ile bölünebiliyor. Neden? Birler basamağı 0, 0.
5, 5. Bir sayının 5 ile bölünebilmek için birler basamağı 0 ya da 5 olacaktı. Dolayısıyla burada 5 ile ilgili bir problem yok. O zaman şıkların rakamlarının toplamına bakacağız. 3'ün kuralını uygulamak için. Rakamları toplarsak 12, B şıkkının rakamlarını toplarsak 9, 5, 14, C şıkkını toplarsak 18, D şıkkının rakamlarının toplamı 12, E şıkkının rakamlarının toplamı 15. Burada 3'ün katı olmayan sadece 14'tür. Dolayısıyla sorunun cevabı B şıkkı.